Herkese merhaba, ben Ayşegül. Çevremize duyarlı bir birey olmak için neler yapmalıyız? Merak ediyor musunuz? Hadi beni dinleyin. Çevre nedir? Çevre, insanların ve diğer canlıların yaşamları boyunca ilişkilerini sürdürdükleri ve karşılıklı olarak etkileşim içinde bulundukları fiziki, biyolojik, sosyal, ekonomik ve kültürel ortam. Yani kısaca canlı varlıkları etkileyen dış tesirlerin tümüne çevre denir. Çevre, geleceğimiz için çok önemli katkılarda bulunur. Eğer çevremizi kontrol altında tutamazsak bu bizim için ileride pişman olunacak bir duruma gelir. Hadi şimdi de duyarlı bir vatandaş olmak için neler yapmalıyız ona bakalım. Çöpleri çöp kutusuna atmalıyız. Yere çöp atan arkadaşlarımızı ve çevremizdekileri uyarmalıyız. Pilleri çevreye, herhangi bir çöpe değil, geri dönüşüm kutusuna atmalıyız. Ormanlarımızı korumalı, ağaçlara zarar vermemeliyiz. Denizleri kirletmemeliyiz. Denizlere çöp atmamalıyız. Çimlerin üzerinde ateş yakmamalıyız. Piknikten sonra ateşi söndürmeli ve asla yerde çöp bırakmamalıyız. Başta su olmak üzere her konudan israftan kaçınmalıyız. Hayvanlara zarar vermemeliyiz. Onlara değer vermeliyiz. Onların da bizim için birer canlı olduklarını unutmamalıyız. Evet, artık doğanın tadını çıkarabiliriz.